Evet arkadaşlar, orman kampındayız. İlk defa orman kampında video çekeceğiz şimdi arkadaşlar.
Evet.
Ee, çok tırsıyorum. Orman kampındayız.
Ateşimiz falan, el fenerimiz, telsizlerimiz falan var.
Şimdi arkadaşlar ben bir radyo açacağım telsizimden.
Göstereyim. Telsizimiz falan var.
Bir dakika.
Welcome. Frequency mode.
Ekranın kilidini bir açalım arkadaşlar. Ah, açtık.
Kanka ben de dışarıya gidiyorum. Ben dışarıya gidiyorum. Ormana gidiyorum.
Bak sen de şuraya git ya.
Sen el fenerimi versene be. El feneri.
Benimkisini al, ne olacak? Al kendikisini de al.
Oğlum.
Bir dakika, videoyu bozduk arkadaşlar.
Kapalı olması lazım mı?
Ne?
Kapının kapalı olması lazım mı?
Bak ben şimdi, sen şimdi onu...
Kanka ben gidiyorum, bay bay. Orman. Da, e, bir şey bulursam sana haber veririm. Telsizimi de alayım. Konuşuruz belki.
Ya kanka ben gideyim ya. Kanka ben gideyim ya.
Tamam hadi. Var benimki al.
Sen kal. Bak ben kendi kimi alacağım. Kanka senin, seninkisi kendisini gitsin. Ben ben senin radyoyu alacağım.
Evet arkadaşlar. Şu an Kuzey gidiyor, o yüzden ben burada kaldım. Kuzey ama bak çabuk ol. Duydu herhalde beni. Gelsin artık ya, çok geç oldu.
Arkadaşlar geldim. Şöyle saat çok geç oldu. Rüzgar, Rüzgar orada ben vardım yalnız.
Gel. Gel Kuzey. Geç.
Burada benim.
Oğlum yıkma yıkma lan çadırı.
Ben buradayım.
Sallıyorsun çadırı. Tamam artık sallama göre çadırımız çok güzel.
Sesini açtım biraz arkadaşlar.
Oğlum hayvan mısın lan?
Hile. Arkadaşlar nasıl sekiyor diye sor.
Kaçın canavarlar.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar catnap. Arkadaşlar catnap. Arkadaşlar catnap. Arkadaşlar catnap.
Şimdi Kuzey beni çek. Bak bak.
Çekiyorum.
Catnap önümde. Catnap önümde. Catnap Kuzey gözükmüyor. Karanlık oldu. Parmağını, parmağını tutuyorsun.
Gözüküyor. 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 Gözüküyor, gel.
Parmağını da gözüküyor.
Gözüksün.
Şimdi arkadaşlar beni izleyin.
Gözüksün. Uy! Dur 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 dur. Sayın seyirciler görüyorsunuz şu anda ne yapıyorlar. Arkadaşlar kapı. Rüzgar ya. Açsana kapıyı. Bir dakika arkadaşlar. Aa, video çekiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar Catnap dövüyor şu anda. Catnap'i.